Merhaba arkadaşlar. Yukarıda 13 metre kol uzunluğu bulunan ve en uç noktasının yerden yüksekliği 6 metre olan vinç verilmiştir. Vincin uç noktalarının yere iz düşümleri arasındaki mesafe 12 metre olduğuna göre vincin kancasının yerden yüksekliği kaç metredir? Evet arkadaşlar, bakıyoruz vincin şu noktası şuraya kadar bir dik bir şekilde çizdiğimiz zaman arkadaşlar bakın burası 12 ile paralel olduğu için burası da 12 metre olur. Burada ne oluştu bakın arkadaşlar. Şurayı paralel çizdik. Bu da yere dik vaziyette duruyor. O halde burası dik açı olur. 90'ın karşısı 13 hipotenüs. Burası 12. Burası da 90 derece olduğuna göre bu nedir arkadaşlar? 5, 12, 13 özel üçgeni. O halde buranın ne olması lazım? Şurasının 5 metre olması lazım. Tamamı yukarıdan aşağıya 6 metre ise o halde x uzunluğuna da 6 eksi 5 yani 1 metre kalır arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı olur.